Sadece yeşilliği vardır diye, görüntüsü vardır diye bahçeler boydan boya sadece yeşil ağaçlarla, çamlarla mesela donatılmış. Ama işte sadakayı ihmal eder bu. Ancak o ne olur? Gölgesine gölgelen olursa sadaka olur. Ama yemişi, yiyeceği olan insanın, hayvanın yediği, içtiği, tükettiği ürünler, hububat, her birisi sahibi için sadakadır. Bu sebebe binaen ağaçlar dikilirken özellikle meyveli olması öncelenmelidir. Meyveli olan ağaçlar dikilmelidir. Hem kendisi, hem ailesi, hem komşusu, hem gelip geçen insanlar ve kurt kuş hangisi yerse yesin, hepsi fiili sadaka hükmündedir. Bu ne büyük nimet. Adam yüzlerce ağaç dikmiş, bir tane meyve ağacı yok. Efendim diyor, meyve ihtiyacımız yok zaten, pazardan alıyoruz. Ondan sonra yere dökülüyor, döküldü mü diyor, bahçemizi kirletiyor falan diyor.